Herkese merhaba. Videomuzda Pırıl ve Yade'yi birlikte çiziyoruz. Çizime Yade ile başladım.
Oyun oynarım, matmat oyuncaklarım, hayal kurarım. Olur arkadaşlarım, soru sorarım. Hemen cevap ararım, macerama katılın, sizlerle tanışalım. Benim adım Yade, Yade, Yade.
Çizim kalemiyle üzerinden geçiyorum.
Gezerim hep Matile, Matile, Matile. Hayal dünyam burası, sorulardan sonrası. Hep bir olup el ele, çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası.
Şimdi ise Pırıl'ı çizmeye başlıyorum.
Kafamda birçok soru var, mesela matematik ne işe yarar? Siz de merak ediyorsanız eğer, Pırıl benim adım, kolayı var. Pırıl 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 pırıla öğrenmek kolay olur. Pırıl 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 pırıla dersler eğlenceli olur.
Bunun gibi daha çok çizgi film karakteri görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.
Pırıl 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 pırıla öğrenmek kolay olur. Pırıl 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 pırıla dersler eğlenceli olur. Kafamda birçok soru var, mesela matematik ne işe yarar? Siz de merak ediyorsanız eğer, Pırıl benim adım, kolayı var.
Silgiyle güzelce resmimi temizleyip renklendirmeye geçiyorum. Yade'yi renklendirelim.
Oyun oynarım, matmat oyuncaklarım, hayal kurarım. Olur arkadaşlarım, soru sorarım. Hemen cevap ararım, macerama katılın, sizlerle tanışalım. Benim adım Yade, Yade, Yade. Gezerim hep Matile, Matile, Matile. Hayal dünyam burası, sorulardan sonrası. Hep bir olup el ele, çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası. Çözmenin tam sırası.
Şimdi Pırıl'ı renklendirelim.
Kafamda birçok soru var. Mesela matematik ne işe yarar? Siz de merak ediyorsanız eğer, Pırıl benim adım, kolayı var. Pırıl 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 pırılla öğrenmek kolay olur. Pırıl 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 pırılla dersler eğlenceli olur. Pırıl pırıl
Resmimi beğendiyseniz beğene tıklamayı, bunun gibi daha çok çizgi film karakteri görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Dersler eğlenceli olur.